Her an, hayatımızın her anına, her zerremize, her işimize, her fikrimize, her düşüncemize tecelli eden sadece O'dur. Yani tıpkı bir ayna gibi, evet, gönül, insan, o aynaya tecelli eden Allah'ın isimleridir. Bu mümin için de böyledir, kafir için de böyledir. Aradaki fark, kafir kendini kapatmıştır, örtmüştür. İradesini örtmüştür, perdelemiştir. Aklını perdelemiştir. Aklını kullanmadığı için aklını perdelemiştir. Allah'tan yüz çevirmiş, kendi kendine bir vehimde, bir zanda, bir varlıkta bulunmuştur. Herkes için de böyle bir vehimde, zanda bulunur. İşte böyle farklı farklı birçok çeşit çeşit insan vardır. Bu doğru. Her biri de kendine göre istediğini ya da gücünün yettiğini yapabilir diyor. Bu doğru mu? İşte burası yanlıştı. Allah'ın genel bir hükmü vardır, takdiri vardır ve herkes o takdirin içindedir. Onun takdiri her bir kul için ayrı ayrı, bir de hep beraberdir, toptan. Yani her bir kul sonsuz bir deryanın içinde bir damla misalidir sadece. Deniz dalgalanınca damlanın bir hükmü var mıdır? Hayır. O damla her neredeyse, dalga nereden geliyorsa, evet, savuracağı yere onu savurur. Gitmesi gereken yere onu götürür. O itiraz edemez. Gücü buna yetmez. O takdirin içindedir. Bütün hayatımız böyle Allah'ın takdiri içindedir. Onun her bir kul üzerinde bir muradı vardır. Herkes kendisi üzerindeki muradına bakmalı ve Allah'ın muradını kendi üzerinden okumalıdır. Daha önce kaderi anlatırken, takdiri anlatırken izah ettim biraz. Yani kendi kaderini okumalıdır. Benim kaderim nedir? Allah benim için neyi takdir etmiştir? Neredeysen senin için takdir odur. Her neredeysen Allah seni orada görmeyi dilemiş. Seni orada imtihana tabi tutuyor. O dilemeseydi sen bulunduğun yerde olmazdı. Bulunduğun, beraber bulunduğun insanlarla beraber olmazdı.
Onlarla imtihana tabi tutulmazdı. O dilemiş. Hepsini o dilemiş. Sen nereden kazanıp kaybediyorsun? Sen Rabbini dinleyince, Rabbinin ismiyle ismini okuyunca, muradını okuyunca, onun senin için takdir ettiğini doğru anlayınca, Rabbini Rahman ve Rahim olarak, Kerim olarak, Afu olarak, Er-Rafi olarak seni ref etmek, etmeyi dilediğini, yüceltmeyi dilediğini evet bilerek, doğru okuyunca, perde açılsa her bir kul için bu böyledir. Evet. Rabbine şehadet eder. Rabbinin Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, El-İlah olduğunu, Vedud olduğunu, kulunun seni nasıl sevdiğine şehadet edersin. Bu her anda seni imtihanlara tabi tutarken hep kazanmanı dilemiş. Sadece kazanmanı dilemiş. Bazen bir şeyi yapmanı diliyor, buna karşılık sen böyle yap diyor. Böyle konuş, böyle hareket et. Ya da bir şey yapma diyor. Bir şey yapma, itiraz etme, feryat etme, sadece seyret diyor. Rabbi sen Rabbini seyret. Seyret bak nasıl yapıyorum. İşin sonunu seyret. Bütün işlerin sonu Allah'a varır dedi. Ne demek? Hüküm benimdir diyor. Son kararı verecek olan benim. Sen kendin için hayır gördüğünü yapmaya çalış, hüküm benimdir. Hükmü o verdiğine göre sen kazansan da kaybetsen de o emrettiği, sevdiği için yapıyorsun ya, sen kazandın. Mesele senin başarılı olman değildir. Mesele senin galip gelmen değildir. Başarıyı da, galibiyeti de, evet, mağlubiyeti de, kazandırmayı da, kaybettirmeyi de o takdir ediyor. Hüküm onundur. Ama sen hayırda durdunsa sen kazandın. Allah'ın hesabını yaptınsa sen kazandın. Yani dense ki ben kazanıp kazanmadığımı bilmiyorum. Acaba ben kazanmış mıyım, kazanmamış mıyım? Eğer biri böyle söylediyse bu kör demektir. Bu kendini görmüyor demektir. Bu Rabbine bakmamış, Rabbinin ismiyle okumamış demektir.